Şimdi bak kırk beş yıllık bir şeyi var C H P'nin. Her C H P'li bir gün bir başka C H P'linin çirkin yüzünü görecek. Her C H P'li bir gün bu C H P'yi destekleyen medyanın iki yüzlülüğünü görecek. Görecek. Gördüler. İki kişi gördü. İki kişi de isyan ediyor. İki kişi de çığlık atıyor. Birisi Berhan Şimşek, bir diğeri Gürsel Tekin. Hep konuşuyorlar. A K P yargısı, bilmem ne yargısı. Ya baba bir şey söyleyeceğim. Ben mi şikayet ettim ya? Ben mi dilekçe verdim gittim İstanbul İl Kongresi'nde şaibe var kardeşim bunu iptal edin. Ben mi dedim? Şu anda C H P'nin iki tane genel iki tane <laughs> iki tane il başkanı var. Gürsel Tekin'le Ali Mahir Başarır. İki il başkanı. Ya bu utanç da buraya yeter yani. Ama A K P yargısı gibi abuk subuk şeyler konuşuyorlar. Ya adam diyor ki burada bir şaibe var. Y S K da diyor ki kardeşim şaibe maibe beni bağlamaz. Kurultayı yapacak. Mazbatayı da Özgür Çelik'e veriyor. Öbür tarafta bir başka bir dava var. Mahkemede diyor ki yok. Bu iş diyor Gürsel Tekin çağrı heyetin başı olarak devam edecek. Şimdi bak kırk beş yıllık bir şeyi var C H P'nin. Her C H P'li bir gün bir başka C H P'linin çirkin yüzünü görecek. Her C H P'li bir gün bu C H P'yi destekleyen medyanın iki yüzlülüğünü görecek. Görecek. Gördüler. İki kişi gördü. İki kişi de isyan ediyor. İki kişi de çığlık atıyor. Birisi Berhan Şimşek, bir diğeri Gürsel Tekin. Şimdi zıp zıp Ali Mahir ya o kadar pespayeler ki, o kadar pespayeler ki geçen gün söyledim ben. Namus kavramını bunlar sakız çiğner gibi ağızlarına almışlar. Namus. Namus ya namus. Veli Ağababa geçen gün çıktı Gürsel Tekin'e şöyle bir ifade kullandı. O geldi beş bin polisle geldi C H P il binasına. Biz onu içeri, o namussuzu içeri almadık dedi. Korkunç.
Ali Mahir Başarır.
Veli Ağababa. Bu bir. Namussuz dedi ya. Şimdi abi Süleyman Özışık'ın bir ifadesi var. Cemaat diyor. Cemaat imam meselesini biliyorsunuz. İmam yellenirse cemaat sıçrar diyordu. Allah ganı ganı rahmet eylesin. Cemaat sıçrıyor şu sıralarda. Çünkü imam yellendi bir kere. O imam Beşiktaş'ta çıktı. AK Partili milletvekiline Hamdi Çamlı'ya namussuz dedi ya. Üç defa, dört defa üst üste bu namussuz dedi. Namussuz. E tabi oradaki cemaatte çıktı geldi. Başka bir yerde Malatya'da bu Veli Ağababa Gürsel Tekin'e namussuz dedi. Ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Namusundan şüphe eden bir kişi başkasına namussuz der. Öyle namussuz ifadesi şu ağızdan kolay çıkacak bir söz değil. Namussuz ifadesini baba, baba evladına söylemek söyleyemiyor, söyleyemiyor Anadolu'da. Vallahi söyleyemiyor. Bir baba evladına, öz evladına, erkek evladına namussuz dediği zaman vallahi de billahi de başka bir şeyle karşılaşıyor. Ama bunlar çok rahat bir şekilde milletin namusuna dil uzatabiliyorlar. Ve üstelik kendisinden olan birine, daha doğrusu kırk beş yılını C H P'ye veren bir kişiye yapıyorlar. Dün Ali Mahir Başarır çıktı zıp zıp. Çıktı diyor. O da başka bir dil, başka zehirli bir dil, başka iğrenç bir dil, hakaret. Zaten çocuklar benim önüme koyduklarında ben şu ifadeyi kullandım. Ali Mahir Başarır'dan sahi siz ne bekliyorsunuz? Kadınlara zorbalık yapan bir adam, kadın hakimi <laughs> diye bağıran bir adam. Daha geçen gün polis memuru <laughs> diye yırtınan bir adam. E benim sesim de böyle ne kadar iğrenç çıkıyor değil mi? Varın siz Ali Mahir Başarır'ın o boğaz yırtmasını ve hakime, polise yaptığı o ahlaksızlığı, terbiyesizliği düşünün. Şimdi bakın yine bağırıyor. Bakalım ne diyor?
Partimiz abluka altında. İstanbul ilindeydik. İki gün partimizi bekledik. Çünkü Partimize altı bin polisle darbe yapmak istediler. on dört saat aç kaldık. Ben orada direndim arkadaşlarımla, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla. Ben yenilmedim. Çünkü benim tomam, tankım, tüfeğim, arabalarım, bariyerlerim yok. Benim örgütüm var, örgütüm. Onlarla direndim ben. Günün sonunda plastik mermilerle, gazlarla, botlarla, coplarla, kadın kollarımın, benim gençlik kollarımın üzerine basarak genel sekreterlik yapmış bir utanmaz partiye girmeye kalktı. Ben yenilmedim, biz yenilmedik, biz direndik ve il başkanlığı katına o alçağı sokmadık. İstanbul Üniversitesi'nde yüksek lisans yapan o pırıl pırıl Atatürk'ün evladı Mustafa Esin bir tweet attığı için bugün cezaevinde. O mu onurlu, yoksa A K P'nin postalını giyip partiye darbe yapan Gürsel Tekin mi onurlu? Biz onurluyuz, biz. Biz onurluyuz. Buradan partimize darbe yapmak isteyen harici ve dahili
Bu adam böyle. Onurdan bahsediyor. Yalancı. Süleyman Özışık'a iftira attı. Bursa'da bir belediyeden Süleyman Özışık'ın bir milyon liralık bir şey aldığını söyledi. Ve Süleyman Özışık'ın T C kimlik numarasını da açık bir şekilde sosyal medya hesabından paylaştı. Ve davalık oldu. Davayı kaybetti. Üstelik hiçbir şey ispatlayamadı. Bu mu onurlu olmak ya? Bu mu haysiyetli olmak? Alçak olmamak böyle bir şey mi? Şimdi bak bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Biz burada yayın yapıyoruz değil mi? Gazetecilik yapıyoruz. Bizim yakamızda bu mikrofon var. Nerede mikrofon? Ha, burada. Mesela diğer şortlar çektiğimizde de bir başka mikrofon var. Bu Ali Mahir Başarır'ın mesela o yakasında o mikrofonun ne işi var? He? <laughs> Ne işi var abi? Konuşma yapıyor değil mi? Kendini yırtıyor ya. Ne işi var? Çünkü şov yapıyor. Oynuyor. Böyle oynuyor başı kıçı. Her tarafı oynuyor adamın. Niye? Ben buradayım. Zıp zıp. E şimdi Gürsel Tekin Bugüne kadar sustu. Ben dün bu adamı dinlediğimde dedim ki herhalde bir cevap verir. Ya Gürsel Tekin eğer buna karşı da susarsa vallahi de billahi de küfür edecektim yani. Çünkü tanıyorum, görüşüyorum. Tanışıklığım var, dostluğum var, arkadaşlığım var. Küfür edecektim yani. Telefonu açıp küfür edecektim. Daha nereye kadar susacaksın diye. Cevap vermiş. Açın bakalım bir gö- görelim. Diyor ki Ali Mahir çok zıpladın. Haddini aştın. Sen Bandırma vapurunda değil Aziz İhsan Aktaşların ve itirafçıların kayığına binmeye layıksın. Şimdi anladığın dilden konuşma sırası bizde. Dünyanın en alçakları belediye müteahhitleriyle el ele verip bu ülkenin kaynakları iç edenlerdir. İtirafçıların arkasında saklananlar onların iş ortakları, ihale simsarları ve kasa bekçileri. Zıp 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 zıplıyorsunuz da durun ya, daha yeni başlıyoruz. Çünkü halk sizin gibi utanmazlara artık dayanmıyor. Sizi tanıyor. Unutmayın, C H P'nin gerçek sahipleri bu parti sırtında taşıyan, alnı açık, eli temiz olanlardır. Biz sustukça siz çaldınız, şimdi biz konuşacağız, siz hesap vereceksiniz. <laughs> Var mı başka bir şey? Sözün üstüne söz söylenir mi arkadaşlar? Adam diyor ki biz konuşmadıkça biz sustuk, siz çaldınız. Biz gördük bunları diyor. Çaldıklarınızı gördük, yediğiniz naneleri gördük, sustuk, lanet olsun C H P'liyiz ya dedik. Sessizliğimizi devam ettirdik ama şimdi konuşma zamanı. E vallahi evet, konuşma zamanı. Konuşun ya. Konuşun. Konuşmalısınız.